İyi çalışıyorsun. Yakında birinci sınıf sondaj ustası olursun.
Sağ ol usta.
Bu toprakların altı petrol dolu. Petrol ne demek bilir misin? Petrol okul demek, petrol yol demek, hastane demek. Petrol toprağımıza gübre demek, petrol bereket, zenginlik demek. Gel. Uzak değil, gözünle göreceksin. Buralar yeni pompalarla, kuyularla dolacak. Yeni bir şehir yükselecek burada. Binlerce işçi çalışacak. Binlerce aile aydınlığa kavuşacak. Bak, toprak nasıl kanıyor. Petrole toprağın kanı derim ben. Tıpkı bizim damarlarımızda dolaşan kan gibi.
Filmler Ankara ile İstanbul'la hemen hemen aynıydı ama sosyal hayatta imkanlar çok kısıtlıydı. Ben kuyu jeoloğu olarak görev yaptım. Yiyeceğinden tutun sinemasına kadar her şey olmasına rağmen hepsi çok kısıtlıydı.
Batman yoktu. İlahı vardı. Bir tane istasyon bir binası vardı. Bu sosyal hayat denilen bir şey yoktu. O zaman her köy burası zaten köydü. 1949'dan işe girdim. 10. ayda işe girdim. O zaman bu Türkiye Petrol değildi, maden tekniği aramaydı. Maden tekniği aramaydı. Bu Amerikan bir firması sondaj yapıyordu. O zaman şartlar ağırdı.
Bugün ya da yarın kendi petrolümüzü kendimiz çıkaracağız. Sonra başka dertler, başka savaşlar, başka zaferler, başka yenilgiler gelecek.
Hey! Çamurda petrol var! Çamurda petrol var! Hey! Yaşasın! Petrol bulduk arkadaşlar!
Hasankeyf'ten işçi topla Hüseyin, yeni kuyu için.